Kaddafi dönemi tartışmalı bir ölümle son buldu. Binlerce kişi Kaddafi'nin ölümünü sokaklara dökülerek kutladı. Ulusal Geçiş Konseyi yetkilileri ise meydanlarda halka hitap ederek Libya'nın özgürlüğünü ilan etti. İsyanın başladığı Bingazi'deki mitingde devrim sürecinin de tamamlandığı açıklandı. Mitingde konuşan Konsey Başkanı Mustafa Abdülcelil ise ülkede şeriat uygulanacak dedi. Muhabirimiz Fatih Erde o meydandaydı.
Ellerinde devrim bayraklarıyla isyanın başladığı noktada toplanan binlerce Libyalı coşkuyla kutlamalar yaptı. Çocuk çoluk adeta tüm Bingazi Kırş Meydanı'ndan dünyaya özgürlüğünü ilan etti. İsyan boyunca halkı yöneten Ulusal Geçiş Konseyi de tam kadro devrim meydanında toplandı. İlk silahlı direnişte binden fazla insanın hayatını kaybettiği meydanı hınca hınç dolduran kalabalık özgürlük sloganları attı, liderlerin konuşmalarını dinledi.
Libya'da devrim ilk kez bu meydanda silahlı çatışmaya dönüşmüştü. Şimdi meydan dolu, aradan sekiz aydan fazla geçti ve Bingazililer burada devrimin tamamlandığını ilan ediyor. Muhaliflerin lideri Abdülcelil konuşuyor.
Geçici Konseyin Başkanı Mustafa Abdülcelil merakla beklenen konuşmasında Libya'nın artık özgür olduğunu söyledi. Libya halkının batısı ve doğusuyla birlikte hareket edeceğini belirtti.
نحن
Bizler tek vücut, tek ulus olarak bugün bir aradayız. Daha önce göstermediğimiz kardeşliği gösteriyoruz. Herkesi birliğe, beraberliğe, affetmeye ve içerisindeki nefreti bırakmaya çağırıyorum. Tüm bunlar devrimi gerçeğe dönüştürmek ve başarıya ulaştırmak için en önemli yoldur.
ومن ثم
Ulusal Geçiş Konseyi Başkanı Abdülcelil konuşmasında yönetim şeklinin nasıl belirleneceğine de vurgu yaptı.
ومن ثم
Müslüman bir ulus olarak bizler kanunlarımızı hazırlarken İslam şeriatını referans alacağız. Kurallarımız İslami prensiplerin ötesine geçmeyecek.
الإسلامية للشريعة الإسلامية فهو معطل قانونا.
Konuşmasında Türkiye'de yaşanan depreme de değinen Abdülcelil, Türk halkına başsağlığı diledi, aynı zamanda Libya halkına verilen destekten ötürü teşekkür etti.
Elinde çatışmalarda hayatını kaybeden kardeşinin fotoğrafını taşıyan kadın, ölenlerin özgürlüğü Libya halkına hediye ettiğini söylüyor.
شهيد مصراتة معارك زريق، مواليد تسعة وثمانين.
Bu meydanda başlayan ve bu meydanda bittiği açıklanan devrim halk arasında şimdilik coşkuyla kutlanıyor. Ancak yeni bir Libya inşa edilmesi konusunda aşiretlerin görüş ayrılıkları devam ediyor.